Bebecan. Neredesin? Yine kayıp mı oldun?
Hmm.
Orası neresi? Sesin geliyor ama seni bulamıyorum.
Top havuzu.
Top havuzunda mısın?
Evet.
Nasıl top havuzu? Eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Ne kadar eğlenceli?
Çok.
Diğer arkadaşlarına da tavsiye ediyor musun?
Evet. İşte buradayım.
Aa, işte burada mısın?
Evet.
Bebecan da top havuzunda bulunduğuna göre eğlenmeye devam ediyoruz.
Şantanı şartı.
Ben kendi kendimi mi saklayayım Bebecan?
Evet. Hayır, ben babacan oğlum.
Aa, sen Babacan mı oldun?
Evet.
Babacan, beni bulur musun?
Bebecan. Bebecan, buldum seni.
Buldu mu beni?
Evet.
Aa, ben buradayım. Çok eğlenceli. Gelmek ister misin yanıma?
Evet.
Gel. Oo. Saklan hadi.
Tamam. Hadi ben bir şartı.
Çok güzel.
Hadi bir şartı.
Bebecan, ben bu top havuzu için biraz büyük müyüm?
Hı hı.
Değil mi? Sığmıyorum tam galiba. Bebecan nereye gittin? Kayboldun.
Evet.
Bebecan. Neredesin? Aa, burada mısın?
Evet.
Buldum seni.
Ve babacan. Bu top havuzu çok eğlenceli. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.